Yolculuk başladı.
Yolculuk başladı. Nereye gidiyoruz öyle?
Yeni arabamızı almaya. Aa, saçları.
Konfetiler geldi.
<laughs>
<laughs> Konfetiler geldi, süper.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Allah.
Kırmızı.
O kalmamış annem, o kalmamış.
<laughs> Yerim çok iyi ya.
Bir dahakinde kırmızı verelim.
Hadi biraz gezelim o zaman. Evet. Aracımıza kavuştuk. Allah isteyen herkese nasip etsin. Stealth Gri. Rengimiz bu. İyi günlerde bineriz inşallah. Evet. Hepimizin Tesla'sı ya. İyi günlerde binelim değil mi? Kızım beğendin mi arabamızı?
Beğendim.
Güzel değil mi? Aferin sana. Kısa geçiyor. Bu da kırmızı renk. Yakıyor valla. Eski Tesla'da bu Esra Hanım yanındaki. Lamba yanar bu bütün. Aa, aferin sana Larin. Çok güzel yanıyor sönüyor değil mi?
Güzel mi arabamız?
Güzel.
Her şeyimizi aldık mı Larin?
Aldık mı her şeyimizi?
Aldık.
<laughs> Yolculuk başladı.
Aldık.
Yolculuk başladı. Nereye gidiyoruz öyle?
Yeni arabamızı almaya.
Evet.
Aa, saçları ne kadar güzel.
Tekrar gelir büyük ihtimalle.
Ha, daha yeni.
Benim randevu saatini de ekliyor bu başlat yaptığını.
Yok.
Siz herhalde aktif ediyorsunuz orada.
Biz aktif ediyoruz. Ondan sonra başlatmayın devreye giriyor.
Tamam, süper.
Yine devam edebilirsiniz.
Buradayız.
İğne, çık, iğne, çık, iğne.
Lütfen açın.
Tekrar alacağız zaten. E C B Evet.
Zaten sizi görecek.
Hı hı.
Devam edelim.
Şartları. Evet. Şartları kabul ediyoruz.
Kabul ediyorum.
Boşta sen emanet. Tekrar araç.
Yine incelersiniz.
Ha görüntü.
Onda sıkıntı yok.
Tabii ki. Tabii.
Sadece aktif hale getirmek için.
Tamam.
Evet.
Oo, konfetiler geldi.
Ailemize hoş geldiniz. <laughs> Kutlama
<laughs>
<laughs> Konfetiler geldi, süper.
yapıyorlar şu an.
Devam ettim.
Devam edelim. Bluetooth açık mı?
Açık.
Tamam.
Hı hı.
Şimdi ayarla dediğimiz zaman ana...
Anahtar olarak ayarlayacağız. Tam konuma geçelim.
Evet.
Evet.
Ve izin verebilirsiniz her zaman.
Tabii ki. Şu o şekilde kullanacağız gibi artık.
Artık mecburen aynen Bluetooth şey.
Cep telefonunda. Söyle.
Her şeyi telefonuna bırakmış oluyorsunuz.
Aynen öyle. Başarılı ayarlıyoruz. Başarılı.
Gördüm.
Nasıl? Buradan mı? Yakında o zaman araba.
Demek ki çok yakında, bu yüzden de olabilir.
Yakında bir araba. Bağlantı.
Bağlandı.
Ha, o kırmızının yanındaki galiba.
Direkt ben yerime gittiğimiz zaman kapılarını otomatikman açmış olacak. İçerisinde anahtar var. Sağ ön konsolun içerisinde de tescil belgemiz var. otuz gün süre zarfında notere gidip ruhsatınızı çıkartabiliyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Hı hı.
Kontrolünü sağlayın.
O herhalde Muğla'dan alabiliyoruz. Muğla'dan alabiliyoruz.
Alabilirsiniz. Onda hiç sıkıntı yok.
Tamam, sorun yok orada.
Sadece otuz gün aşmayın.
Hı hı, tamam, yok yok, zaten gittiğimizde alırız.
Yani otuz gün içerisinde ruhsatınızı çıkarttıktan sonra tamamdır. Kontrolünüzü sağlayabilirsiniz. Bir şey olursa biz buradayız.
Tamam, çok teşekkürler.
Hı hı.
Bir şeye ihtiyacınız, kahve içmek isterseniz kahvemiz var.
Sağ olun. Buradayız, biraz bakacağız zaten araçlara.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Tamam. Rica ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çıkalım.
Alalım.
Biz kırmızı alacağız.
Kırmızı ay olmadı mı
O
Yerim, yerim
ya?
kalmamış annem, o kalmamış.
çok iyi ya.
Bir dahakinde kırmızı verelim.
Nasıl araba şu olabilir. Çok yakın galiba. Bir bakalım, görmüyorum.
Sanırım evet.
Ya bunlar burada dursa sakıncası yok.
Direkt o galiba. Yok, sakıncası.
Tamam.
Bir dahakinde kırmızı.
Evet.
Gel bakalım.
Gel bakalım.
Cüneyt'ciğim.
Araç bu ya.
Bu mu?
Bu bu.
Gerçi aa, <laughs> direkt.
Bu bu. Araç bu. <laughs> Bizim araba buradaymış.
Oo.
Vay be, araba.
İlk araç seninkiymiş.
Araba dibimizdeymiş ya.
Ha? Dibimizde.
Nerede?
Burada işte buymuş bizim araba bu.
Aa,
Nasıl, güzel mi?
Oo.
güzel.
Güzel değil mi? Nasıl Esra?
Yıkamışlar herhalde, güzel.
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 Ama şurada kırmızı var.
Direkt açıldı. <laughs> Esra yeni kokusu.
Verdi bana.
Ha, tamam ama ellerin yapış yapış. Şurada bekler misin? Bekle burada. Elleri yapış yapış çünkü.
yüzde otuz iki şarjımız var ilk teslim aldığımızda.
Hmm.
Hadi biraz gezelim o zaman. Evet. Aracımıza kavuştuk. <laughs> Çok güzel gerçekten. Allah isteyen herkese nasip etsin.
Etrafında bir gezmemiz gerekiyor. Herhangi bir boyada, kaportada bir problem var mı bakmamız gerekiyor. E C beş yüz sekiz Muğla'ya gidiyor. Hankook geldi bana da lastikler. Güzel gözüküyorlar ya. Continental de varmış. Stealth Gri. Rengimiz bu. İyi günlerde bineriz inşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyelim hanemize. Esra gelsene de size çekeyim. Gelin bu tarafa. Levent hoş gel. Gel babacığım. Hatıra kalsın gel.
Cüneyt'in Tesla'sı.
Evet. Hepimizin Tesla'sı ya. İyi günlerde binelim değil mi? Kızım beğendin mi arabamızı?
Beğendim.
Güzel değil mi? Aferin sana. <laughs> Biraz da içine geçelim. İçinde oturalım ya.
Çantaları alayım o zaman artık.
Al al artık arabaya koyabilirsin. Aynen.
Yani ablanın orada.
Şurada bir şey var mı? Yok gibi bir şey. Bagajımıza bir bakalım. Bayağı büyük bir bagaj. Bu biraz imtihan işi. <laughs> Herkes bundan müzdaripti, doğru. Zormuş yani şunu katlamak. Şöyle yapıyoruz galiba, evet. Şöyle yaptığımızda durabiliyor. Çok da zor değil ya. Alıştık bir seferde. Hmm. Blue şarj kablomuz. Evet. Bir tane acil yardım kitimiz. Tabii. O şey konmuş buraya. Lastik kapak, yani jant kapakları tabii takılı. İki tane de bundan. Bir de halı paspaslarımızın olduğunu gösteriyor.
Şu şarj kablosu.
Tabii tabii bu da A C. A C tipi şarj kablosu. Yanında gelen. Biz bunun bir tane de mobil adaptörü alacağız.
Annem ellerini bir silelim ıslak anne.
Evden şarj edebilmek için.
Ver onu.
Şöyle bir açalım. Mesela Hanım bak bizde öyle bir kedi köpek girmemiş. Yes yeni.
Hı.
<laughs> Bir teslimat videosunda öyle izlemiştim de çok komik gelmişti.
Bagajı bir açsana.
Kedi tüyleri vardı falan. <laughs> Ya o normal. Keçenin kendisi kesilmiş ya. Çok derin baksana şuraya kocaman. Değil mi Larintoş?
Oo, bayağı eşya girer.
<laughs> Tamam.
Buraya da biz yatacağız.
<laughs> Kamp modunu, kamp modunu düşünüyoruz.
<laughs>
Hop nasıl açıyoruz ya? Bu çok sertmiş. Hop. Hoppala. Çok rüzgarlı bir İzmir günü bu arada.
Ben de bakacağım.
Orası da iki yardım.
Ben de bakacağım.
Bak anneciğim.
Şöyle hatta iki yardım çantasını buraya koyabiliriz
Göremiyorum.
Anneciğim karanlık zaten görünmüyor.
böyle. Babacım bir şey yok. Hop. Ba- babanın bagajla imtihanı oldu bu. Heh. Tamam. Şunu da şöyle kapatabiliyoruz. Hı. Bu da böyle kapanıyor. Şöyle hatta biraz daha geliyor. Heh. Böyle yerine oturuyor. Mıknatıslı galiba. Hatta şu şovumuzu yapalım mı? Koltukları bir indirelim bence. Düğmeye basıyoruz. Şuna da basıyoruz. Yok bu bunun. Bu bunun. Bu da bunun. Evet. İkisi birden iniyor. Bak elektrikli olarak onlar öne gidiyor.
Aa. Oo, bildiğin yatak oldu ya.
Hmm.
Süper. Yatak da soralım Cüneyt.
Burası kocaman bir alan. İşte o şey mobil adaptörle yatağı da soralım.
Satıyorlar. Aynen.
Elektrikli bagajımızı da kapatalım.
Gel.
Eskiden
Arka, arkaya da bir bakalım. Ya ben boyada bir problem görmedim.
Evet. Şu ne aşkım?
Siz de inceleyebilirsiniz gene. O şeydir ya. Su su.
Versen kamerayı bana.
Su bir tane mi o? Bir şey değil. Su ya. Hı hı. Bak buralarda örneğin hani yıkamacı falan da hani sonuçta basıyorlar ediyorlar. Esra bak bunları buradan da kaldırabiliyorsun.
Sanırım bunu yıkam... Evet.
Bak.
Sanırım yıkamışlar değil mi Cüneyt?
Baksana bak basıyoruz.
Aşkım bunları bagaja koyalım mı?
Hı?
Bagaja koyalım mı bunları?
Bagaja tabii koysana bir tane mi koy? Bagajı aç koy.
Bakacağım düğmeye bak.
Düğmesine bas açılacak zaten direkt.
O kamera.
Tamam direkt açılacak düğmesine basınca. Arka ekranımız. Şu naylonu da çıkartalım artık ya. Wow. Tavanda çok tatlı. Evet tavandaki şu film şeridi. Nedenmiş? Çünkü burada bütün bağlantı ekipmanları buradaymış. Yani mobilite diyelim biz ona. Örneğin sim kart var. O yüzden sinyalin zayıflaması için o film burada bitiyor gibi bir açıklama yapıldı. Evet mantıklı geldi bana da, olabilir. Film derken bu arada şey değil, hani camın içerisinde olan bir parça. Öyle tırnağa gelen bir, bir şey değil. Harici değil yani, camın içerisinde. Bakalım klimalar şu anda full açıldı. Sıcak olduğu için herhalde. yüzde otuz iki şarjımız var. Fena değil.
Bunları da kurcalayabiliriz. Hmm. Oho, burası çok çalışıyormuş. Kapatalım bence buradaki klimayı. Önden çalışıyor zaten. Hmm. YouTube, Netflix, Twitch, işte oyunlar var. Güzel bir ekran. Ama bir koruyucu almak gerekebilir çünkü arkada herkesin ayağına çarpma ihtimali var. İki tane Type-C çıkışı var burada. Havalandırma da bayağı güzel havalandırıyor. Şunu da bir kaldırsak iyi olacak. Paspaslarımız yerli yerinde. Aşkım incelesene ya, arabayı incelemiyorsun. <laughs> Bayağı kirli bu arada, baksana. Demek çok kirlenmişmiş. Yeni yıkanmış bu, ben sana diyeyim. Bizi beklemiş Esra orada.
Aynen aynen.
<laughs> Gönderelim koltuğu geriye.
Var galiba sıraya göre.
Ya çünkü çok kirlenmişler, baksana. Öyle döşemelerde falan bir problem yok gözüküyor şu ana kadar. Hı, bu kumaş çok konuşuldu. Çok bence kaliteli, yumuşak bir kumaş bu arada. Hani şey gibi düşünebilirsiniz, böyle içi süngerli, yumuşacık. Öyle sadece bir kumaş parçası gibi değil. Gayet güzel. Şu kumaş çok konuşuldu. Diğer long range'den farkı biliyor musun şu? Çok güzel değil mi aslında?
Hmm. Güzel.
Değil mi Esra? Hani herkes bunu kumaş parçası gibi dedi ama değil.
Güzel mi?
İçerisi süngerli, yumuşacık ve gerçekten kaliteli. Çok güzel.
Güzel.
Hani şuralar bile arkadaşlar çok yumuşacık yani. Çok keyifli. İçerisi zaten kaplamalı. Bence fiyatına göre üst segment bir araç. Tamam, işlemlerimizi bitirdik aslında. Gidebiliyoruz. Esra Hanım, bitti bütün işlemler.
Değil mi?
Bu kadar.
Bir gelsene bir iki bir şey.
Varsa göster. Geliyorum. Kameramla geliyorum hatta.
Ha, burada var herhalde.
Bakayım.
Ele geliyor.
Hayır, bant izi bu.
Bant izi mi?
Bant izi. Bunlar bantla geldiği için bu bant izi bir tanem.
Ha, süper.
Hiçbir şey değil. Tamam.
Tamam.
Gördüysen gene söyle. Hani bakalım.
Şurası, o da mı bant izi?
Hı, hep bunlar bantlı geldi biliyor musun? Bant izi.
Tamam.
Bant izi. Boyada hiçbir şey yok yani.
Gel Lari.
Lerine dikkat et de gene arabalar var çok. Bant izi aşkım ya.
Aynı yerlerde
Var. Gene sorarız. Deriz hani burada çizikler var ama bana bant izi geldi. Çünkü el, şey e, parmağınla yapınca şey oluyor.
Hı hı.
Pütür pütür oluyor. Çizik olsa böyle içe doğru olur.
Bir de ben şurayı ışıktan şurada bir çizgi görüyorum orada.
Ha gördüm. Evet, çizik var orada da. Oradaki çizik galiba harbiden şu. Ama sanki o da böyle kılcal çizik gibi, hani çok da bir şey değil.
Yerlere.
Kızım dikkat et, arabalar var. Kaputu falan açalım ya. Telefonum nerede benim? İçeride kaldı, dur.
Versen ben.
Hayır, ben de bir yandan elimde şey yapıyorum ya.
Gel anne. Anneciğim teyzenin çok ışık var.
Esra, olay şu. Kaputu buradan açıyorsun. Veyahut da içeriden açabiliyorsun.
Vallahi.
Bak açalım.
Dışarıdan şeyle açamıyorsun.
Kontroller. Bak hop. <laughs> Pıs.
Gel.
Nasıl? Dentoş nasıl bagaj? Ön bagaj bu.
Makas.
Ön bagaj babacığım. Of, uçağımız da geçiyor. Woohoo! Gölge yaptı ya bildiğin. <laughs> Bagaj bu.
Peki uçağı.
Gölge yapma uçak. Şu.
İşte o.
Ya uçağı göremiyorum.
Yani bilmiyorum ne olduğunu, bir soralım olmadı. Belki de giderirler. Burada yıkamacı falan var ya, söyleyelim onları be.
Hayır gel.
Gel babacığım. Oha. İki elle herhalde. Heh. Şunlar bu arada cidden biraz önde içeride ha. Şurası biraz daha içeride. Neyse, iki taraf da aynı sonuçta.
O hepsinde öyle.
Bu da kırmızı renk. Yakıyor valla.
Bir saniye şimdi.
Of. Bunda da Hankook'lar var. Stealth Grey bayağı koyu arkadaşlar. Oldukça koyu.
Siyah hangisi? Ne? Siyah.
Siyah. Görünürde yok. Şu en baştaki siyah bak.
O siyah. Çok az, çok az fark var.
Bak en... Tabii tabii çok az fark var bak. Şunlar Stealth Gri.
Bunlar sert gri.
Stealth Gri aynen. Hankook'la gelmiş o da.
Siyah.
Bu siyah işte. Örneğin Continental'le gelmiş, evet.
Çok az fark var. Gel anneciğim.
Yanında da eski Tesla'da bu Esra Hanım yanındaki. Ya daha doğrusu facelift diyelim yani.
Larin buraya gel, orası yok.
Larin gel gel kızım, gel babacığım.
Sadece
Hadi geç bakalım gel. Hmm.
Bizimki de burada. Esra Hanım tamam. O ön tarafı sorabilirim. Hani böyle
Önü sağ.
Gidebiliriz mi?
Gidebiliriz.
Tamam.
Güzel mi arabamız?
Güzel.
her şeyimizi aldık mı Larin?
Aldık mı her şeyimizi?
Aldık.
<laughs>
Beğen Beğendin mi arabayı?
Aldık. Beğendim.
Güzel değil mi kızım? İyi günlerde kullanalım.
Evet. Bir bak bakayım.
Kontrollere devam edelim biraz daha.
Beğendin mi? İyice bak bakalım.
Kartlarımıza bakalım önce.
Beğendim.
Burada iki tane N F C kart olması
Çok mu beğendin?
Çok çok çok.
lazım. Evet.
Çok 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 mu beğendin?
Ama şuradaki en kötü.
Şöyle güzel Tesla cüzdanı yapmışlar.
Ama şuradaki en güzel kırmızıyı beğendim.
Evet.
Tesla cüzdanı güzel olmuş.
Güzel.
İçerisinde iki tane N F C kart var.
Kırmızı daha güzelmiş. Anne bak.
Şuralara bir bakalım. Şöyle bir açalım. Çok derin bir göz. Hop, geçici ruhsatımız bu herhalde. Bunu bir ay içerisinde noterden normal ruhsatımızı alacağız. Tamam.
Bak anne. Bak burası da varmış.
Kontrol edelim. Kontrollere devam.
Senin televizyonun biliyor musun? Arkaya oturup seyredeceksin.
Uuu, buraya doğru da gidiyor.
Çok güzel bir şeyler açabilir miyiz?
Öne doğru da gidiyor. Arkası da var.
Hadi açalım.
Güzel.
Genelde şimdi açılıyor.
Klima çok yoğun çalışıyor ama biraz çalışsın. Sıcağın altındayız. Yanmak da istemiyorum. Kontrollerimize devam edelim.
Anne hadi açalım.
Hoppala.
Açalım.
Evet.
Evet, çalışıyor orası da.
Açalım hadi açalım.
Buraya ne yapmış birisi, çizmiş gibi ama.
Gerçekten televizyon var.
Şurada jelatimizi sökelim artık değil mi?
Şu önde de televizyon var.
Çizmiş birisi de dedim, aynayı da çizmiş mi? Yok, çizmemiş aynayı o zaman. Tamam, sorun yok. Anlaşıldı. Sonra da alabiliriz onu.
Ona da bak.
Baktım baktım. Onda bir problem yok. Etiketleri duruyor tabii. Onları da alabiliriz sonra. Evet, bu jelatin de dursun. Jelatin şimdilik bayağı fit duruyor çünkü. Şuradan sökeriz ama. Mesela bak, şeyi bile buradan açıyorsun, torpidodan. Kontroller. Yani torpidoyu bile buradan açıyorsun. Baksana bak. Bak. Açamıyorum falan. Neden? İlla ha, şoför tarafında olmayacağım. Tamam, açıldı. Aynen. Burada bir tane şey olacak. Aynen. yüz yirmi sekiz gigabaytlık kayıt
Anne benim televizyonum çok güzel.
U S B belleğimiz. O da yerinde. Bir problem gözükmüyor. Hop, mıknatıslar tuttu. Çat diye tutuyor. Güzel. Deneyebiliriz. Camlar açılıp kapanıyor mu? Açılıp kapanıyor. Esra Hanım sen de dene bakalım oradan.
Çok soğuk, üşüdüm.
Şoför tarafında da bir sorun yok.
Üşüdüm baba.
Çok mu üşüdün? O zaman biraz kısabiliriz Larintoş. Şöyle ben biraz dereceyi arttırayım. yirmi iki buçuk yaptım. Biraz daha kıstı.
Şunlar ne? Tepedeki düğmeler.
Ha.
Onlar işte dokunmatik aşkım, yanıyor.
Ha, lamba.
Ha, dokunmatik.
Çok güzel.
Ben de dokunayım.
Sen de dokun Larin.
Dokun bak lambaya.
Dokunursan lamba yanar Bobito.
Aa, kapat.
Ha. Aferin sana Larin.
Evet.
Çok güzel yanıyor sönüyor değil mi?
Evet. Onun yanındaki ne?
Benim lambam orada.
Askılık onlar bir tanem.
Aa, süper.
Evet.
Ben de basayım aslı.
Bak.
Bas babacığım.
Bak.
<laughs>
Evet. Şu neymiş?
Kapanıyor.
Hayır, orası işte şey arkada, hayır hayır bir tane açılmıyor bu cam.
Camı mı? Ha. Ha.
Sabit. O arkada öyle e, hatta orada işte sim kartlar falan oradaymış söylenene göre.
Ha, tamam.
Bütün Wi-Fi ekipmanına dikkat edersen bak renkli cam bile yarım bak, dikkat ettin mi orada?
Yani ellenmemesi gereken şey. Evet.
Cam orada renkli değil artık, şeffaf oluyor falan.
Tamam. Anneciğim ayağını... Hayır, ben sana değdim mi demedim mi?
Ayakla basmıyoruz Larintoş.
Bak buraları batırdın ekrana.
Şimdi şu kontrollerimi de yapayım da.
Dur Cüneyt kontrolleri.
Çocuk kilidimizi yapalım. Bak sol sağ o da güzel ha. Her ikisi diyorsun. Hop gidiyor.
Oo, çok soğuk hala.
Aynaları katla var buradan. Güzel.
Baba, klimayı üşüdüğüm zaman
Aynaları aç var. Ha? Efendim?
yani klimayı terledim.
Farlar otomatik.
Terledim zaman.
Tamam babacığım, sen üşüdün mü?
Üşüdüm, çok üşüdüm.
Tamam, bir yirmi üç yapayım ben senin için.
Şu tarafa
<clears throat>
Tamam.
geçersen gelmez annem.
Bir tık daha.
Arada durduğun için. Şu tarafa geç.
Bu arada bak arkadaki klima açık değil daha. Bak onu açsanız burada ekrana ha, kapatabilirsin onu da şuradan.
Açık açık.
O belki üşüttü çocuğu. Tamam.
Ha, tamam.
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 Şimdi şöyle yapalım. İşten buz gibi esiyor. Şimdi bakalım biraz daha kontrol edelim. Çekiş kontrolümüz standart. Sürüşümüz standart. Heh, otomatik çık. Bunu ben kullanmak istiyorum ya. Ama biraz herhalde şey kullanmamız gerekiyor aracı.
Işığa bir daha basacağım.
Bir süre sonra açabileceğiz.
Işığa ve aslığa bir daha basacağım.
Bizde otuz bir şarjımız var.
Hayır hayır sonra giderken bak.
Niye?
Otopilotumuz trafiğe duyarlı değil de otomatik direksiyon mu desem?
Şu an bak.
Ne o? Otomatik direksiyon. Herhalde bunu sonra mı açıyoruz? Yok. Şu anda beta aşamasındadır. Otomatik direksiyon bir sürücü asistanı özelliğidir ve aracınızı otonom hale getirmez. Tamam, doğru. Lütfen sadece dikkatinizi yola vermeniz için kullanın. Evet. Açtık onu da. Ha, hız sınırı değil de mevcut hız yapalım. Bu çünkü bana da mantıklı geldi.
Klimayı açabilir miyim?
Hız sınırı dediğimizde çünkü ani tabela, tabela değişimlerinde sorun çıktığını söylüyorlar. Bana da mantıklı geldi. Deneriz olmadı.
Ben açacağım.
Önden çarpışma uyarısı orta diyor. Şeritten ayrılmayı önleme. Açık, kesik çizgili şeritten ayrılmayı önleme.
<laughs>
Uyarı. Otomatik acil frenleme.
Klima açıldı.
Değiştirmek için otomatik. Tamam. Engele duyarlı ivmelenme. Yeşil trafik ışığı sesi. Hız sınırı bölgesi uyarı sesi gibi özellikler var. Kilitlerimize bakalım. Şu anda key kartlar gözüküyor. İki tane key kart var. Bir de benim cep telefonumu da görüyor. Çocuk kilidini şu anda yapmışız her iki tarafta. Açayım da siz kapıyı açamazsınız birazdan. Anahtarla uzaklaşınca kapı kilitleme. Evet, telefon ve kumanda anahtarlık ile ayrılırken otomatik olarak kapıları kilitleyin ve bagajları kilitleyin.
Anne bana bir dokun.
Sürücü kapısı kilidini açma modu.
Kapatabilirsin.
Bu nasıl bir şeymiş? Etkinleştirdiğinde aracın sürücü tarafında anahtar algılandığında sürücü kapısı ve şarj kilidi açılır.
Bu herhalde çok güzel ısıtıyor. Yani çok güzel
Hmm, içteki sürücü kapısı düğmesi basılı tuttuğunda aracın geri kalanının kilidi
Çok mu yenilendi?
Çok çok ama çok sevdim.
açılır. E, güzelmiş bu da. Eller serbest bagaj. Aa, bu bayıldım buna. Biraz duruyorsun arkasında herhalde. Telefon anahtarı engellenmiş şekilde uyarı sesi açılana kadar aracınızın bagajının arkasından hareketsiz durun.
Oo.
O da güzel. Park vitesindeki kilit açma. Araç açık bırakıldı bildirimleri kapılar ve pencereler için var. Kilit onay sesimiz var. Ha, o da güzel bak. Hadi özelleştirelim sesi. Esra seslere bak. Dışarıdan geliyor bu sesler gerçekten. Boombox. <laughs> Mevcut megafonmuş da, değil mi? Kilitleme sesimizi kim değiştirmiş ya? Birisi şaka mı yapıyor bize?
Aa, göbeğime soğuk geliyor.
Megafon diyor. Mevcut oynatma diyor.
Yapma anne, üşürsün. Orada durma, şurada dur.
Megafonu kapatalım.
Direkt gelmesin, hasta olur.
Ama şöyle üşüyor göbeğim.
Geri gelelim. Devam edelim.
Şöyle üşüyor göbeğim.
Koltuklarımız burada.
Buraya geleyim.
Ha, şu soğutmayı bir açayım ya şu tarafta. Serin zaten, açık şu anda.
Anne, baba klimayı açık.
Oo, soğutmaya başladı bile. Tamam kızım. Ekranlarımız. Tamam, parlak mavi ışık aşağı falan. Ha, ışıklar şeyler kapalı galiba. Oo, koltuk soğutma çok iyi. Hemen başladı bana serinletmeye beni. Servisimiz, Bluetooth'umuz.
Güzel kapanıyor.
Şu ışıkları açalım mı gece gündüz? Yalnızca gece olmuş, açalım.
Anne ayakkabıları çıkarabilir miyim? Çünkü uzatacağım da.
Sonra giderken. Şimdi daha değil.
Niye?
İçeriye gideceğiz.
Niye?
Şu an daha gitmiyoruz. İçeriye geçeceğiz. Aa, can. Cüneyt, renkleri sen mi oynuyorsun?
Evet, ben oynuyorum.
Hmm, baksana anneciğim.
Pembe.
<laughs> Pembe.
Pembe gel.
İleri pembe mi yapalım kızım? Al sana pembe.
Wow.
Güzel mi?
Güzel.
Pembeyi beğendin mi?
Ayaklarını ama buraya çarptırma.
Beğendin mi pembeyi? Tamam, harika. Pembeyle devam ediyoruz.
Harika.
Pembe. <laughs> Gündüz tabii çok iyi gözükmüyor ama güzel.
Evet.
Baba pembe senin tarafında da.
Ayak boşluğu ışıklarımız açık. Onlar da açık. Gece çalışacaktır.
Tabii.
Koltuklarımız benimki soğutmada.
Anne kemer yok.
Sürücü tarafındaki naylonu da sökmek istiyorum. <laughs> Birazdan sökeyim. Otomatik kör nokta uyarısı.
O kemer yokmuş ya.
Planlama değil. Güvenliğimiz.
Genelde kemer var.
Park konumunda nöbetçi. He, nöbetçi olayı. Bunları açacağız büyük ihtimalle. Herhangi bir durumda kör noktası.
Kemer takabilir miyim?
Kör nokta kamerası, kör nokta çarpışması, vale modları, pin
Giderken takacağız anne.
Ben takacağım şimdi.
sürüş, torpido gözü pin kodu var. Hız sınırlarımız var, güvenlik
Öbür taraf.
Aa, onlar da
alarmları, çok detaylı bilgiler var.
O.
kırk dört kırk beş P S I, bir tek sağ ön kırk beş P S I ama düzgün ışık şeyler, lastik basınçlarımız düzgün gözüküyor.
aa, görememişim.
Yazılım bakalım.
Yaslan arkana.
Aa, beş kilometrede. Araba beş kilometrede Esra Hanım. Sonunda buldum.
Tamam. Hı hı.
beş kilometrede aracımız. Navigasyon. Yolculuk. Baksana beş kilometre harbiden. Sonunda yolculuğu buldum.
beş kilometre yirmi sekiz, iki yüz seksen bir watt saat kilometrede tüketim olmuş. E normal, hiçbir şey olmamış aslında. Toplam. Fabrikadan geldiği gibi duruyor, öyle diyebilirim.
Anne sen de kemerini tak.
Tamam, başka da bir şey var ama detaylı bakarız sonra.
Çıkınca takacağım henüz değil.
İyi.
Önce bir şey yapmak istiyorum. Bir Spotify kuralım ya. Bir müzik kuralım değil mi Esra Hanım?
Bakalım.
Bence de bir müziksiz olmaz.
Bir tane daha emniyet kemeri.
Müziğe müzik severiz. Larin. Şimdi cihaz ekle diyeceğiz büyük ihtimalle.